Florya sahili iki. Yani dikkatin dağılmasından ziyade şimdi şöyle bir şey var. Burada böyle bir şey beklemiyorsun haliyle. Şuradan gelen bak bir güneş de var. Şu güneş ışınlarını görüyor musun? Bunların hepsi direkt olarak göze geliyor. O yüzden zaten seçmen iyice zorlaşıyor. Şöyle bir atlayış yani babanın tarlası değil ki arkadaş burası. Bir bak bak. Bunu niye yapıyorsunuz siz? Abi yola bakmadan neden çıkıyorsunuz yahu? Servisten atlama sebebi karşı taraftan boş su şişesi almakmış. Bunu okuyamaz diye mi yazdın lan? <laughs> Boş su şişesi yazayım da. Ya bunu da okusun bak. Soğuk su şişesi. Su... <laughs> Boş su şişesi. Soğuk boş su şişesi falan da yazabilirdim mesela. Yani. Diksiyonunu şimdi görelim. Şu köşe yaz köşesi. Şu köşe kış köşesi. Aha oradaki de soğuk boş su şişesi. Türk Telekomünikasyonlaştıramadıklarımızdan mısınız? Yoksa Çekoslovakyalılaştıramadıklarımızdan mısınız? Türk Telekomünikasyonlaştıramadıklarımızdansanız eğer o, o problem çünkü.